Sayın Başkanım, değerli milletvekilleri, dört yüz on bir sıra sayılı kanunun kırk üçüncü maddesi üzerine Cumhuriyet Halk Partisi grubunun verdiği önergede söz almış bulunuyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, on dört Şubat iki bin on altı tarihinde Milli Savunma Bakanlığı'nın bütçe görüşmelerinde şehit, gazi ve yakınları için tanınması gereken haklar konusunu dile getirmiştik. Öncelikle gaziliğin doğru bir tanımının yapılmasını da vurgulayarak komisyonda herkes tarafından kabulde görmüştü. Aradan geçen süreçte bu konuda çok yeterli bir çalışma maalesef yapılmadı. Şehit, gazi ve yakınlarının araç alımında Ö T V ve K D V'den muaf tutulması için otuz Mart tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na kanun teklifi verdim. Biz şu anda görüşülen maddede bir eksiklik görüyoruz. Gerçekten bu vatan için canını feda eden şehitlerimize minnetle yaklaşırken, her zaman dua ederken devamında yaşamını gazi olarak sürdürenlere de sağlık ve uzun ömürler diliyoruz. Bu yasanın bir eksiği kahraman gazilerin unutuluşudur. Bu noktada tüm siyasi partiler olarak ortak bir anlayışla bu gazilerimizi bu kapsama aldığımız zaman çok büyük bir kaybımızın olmayacağı inancındayım. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda iktidar milletvekillerinin red oylarıyla gündeme dahi alınmamıştı bu talebimiz. Ama bugün kabul edilmeyen kanun teklifimizin şehit ailelerimizle ilgili kısmının düzenlemesini Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak olumlu buluyoruz. Gazilerimizle ilgili bölümünün de dikkate alınması gerektiğine inanıyoruz. Vatanımızın ve milletimizin varlığını, devletin bütünlüğünü, yurttaşların huzur ve güvenini sağlayan, görevlerini üstün hizmet anlayışı içinde canlarını feda etmekten çekinmeyerek yaparken hayatını kaybeden şehitlerin geride kalan dul ve yetimleriyle malul ve gazilerin taleplerinin olabildiğince yerine getirilmesi her şeyden önce kutsal bir devlet ve yurttaşlık görevidir. Özürlü araç kullanımında sol ayağından, kolundan özürlü olan, yatağa mahkum olan malul gazilerimizle sakatlık oranı yüzde doksana ve üzeri olan gazilerimiz istifade etmekte olup vücut organlarından bazılarını yüzde yüz kaybetmiş olan gazilerimiz bu durumdan yararlanamıyor. Bu durumda gazilerimiz arasında sorun ve sıkıntı yaratmaktadır. Gazilerimizin sakatlık durumuna durumunda ulaşımlarını rahat sağlayabilmeleri, Bundan sonraki yaşamlarında kaliteli bir hayat sürmeleri için araç alımında ekonomik rahatlık sağlayabilmeleri açısından bu düzenleme son derece önem arz etmektedir. Şehit yakınlarına uygulanacak bu muafiyet onlara da minnet borcumuzun bir gerekliliğidir. Yapılacak düzenleme ile malul gazilerimize pozitif ayrımcılık yapılarak vergi avantajı sağlanmalı, ayrım yapılmadan tüm harp ve vazife malulleri aileleri araç alımında Ö T V ve K D V muafiyetinden yararlandırılmalıdır. Şu anda ülkemizde üç bin yetmiş iki Kore gazisi, yirmi sekiz bin sekiz yüz seksen iki Kıbrıs, on üç bin altı yüz otuz dokuz dul eş ve on bin dokuz yüz altmış üç Doğu Güneydoğu gazisi vardır. Ama şimdi Doğu Güneydoğu'da askerde askerlik görevini yaparken farklı şekilde gazi olan askerlerimiz var. Ve ayrıca on beş Temmuz demokrasi şehidi ve gazisi olan yurttaşlarımız var. Bunları da doğru değerlendirmek durumundayız. Bu anlamda grubumuzun verdiği önerge son derece önem arz ediyor. Genel kuruldaki tüm milletvekili arkadaşlarımın bunu doğru değerlendirip bu önergeye evet oyu vermesini önemli arz ediyorum. Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederim.